Şimdi arkadaşlar eşkenardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. üç soru çözmüştük. Şey, dört soru çözdük. beşinci soru. beşinci soru çok zor bir soru değil arkadaşlar. Basit. altıyı çözeyim ben isterseniz. altı güzel bir soru. Şöyle demiş. Şu uzunluklar birbirine eşit. beş x nedir diye sorulmuş. Bu bir eşkenar demiş. Yani şurası altmış, şurası altmış diyelim. Daha iyi görülsün. Ve ikizkenar verilmiş. İkizkenar üçgen görünce genellikle hocam dik indiriyorduk. doksanın karşısı, hatta dikme tabanı iki eş parçaya bölüyordu. Onları da yazalım. Şimdi otuzun karşısına y dersem hocam doksanın karşısı iki y diyebilirim burada. Şimdi dikkat. Eşkenarın bir kenarı iki y artı beş oldu. O zaman burası da iki y artı beş, şurası da iki y artı beş, yani y artı beş olur. Şimdi burası y artı beş ise burada y artı beş, yani x'in buradan hocam beş olacağını bulurum. Bakın ikizkenar ve eşkenarın birlikte sorulduğu bir soru.
Yine yedinci soruya bakalım hocam. İki tane eşkenar mı var burada? Evet, iki tane eşkenar verilmiş. Şuradan dik indirmiş. Şimdi bu bir eşkenar hocam. Dik indirdiysen e, o zaman buraya iki derdiysen burada ikidir. O zaman bu da eşkenarsa otuz otuz. Burası dört hocam. Burası da dörttür. Şu uzunluğu soruyor bana. altmışın karşısı ne olur o zaman? dört kök üç olur diyoruz. Bu da basit bir soru olmuş. Yine gelelim hocam sekizinci soruya. A C bölü D K nedir diye sorulmuş. D K şurası. X diyeyim buraya. A C neresi? Eşkenarın bir kenarı. Yani Y diyelim. Mesela Y'nin X'e oranı nedir diye soruluyor hocam. A C sonuçta A C ve A B'ye eşit eşkenar olduğundan. Şimdi şöyle diyelim. Dik indirdiğiniz için bu eşkenarsa arkadaşlar, yani burası otuz derece otuz derece ise beş ise burada beştir. Yani şuraya da üç yazabiliriz. O zaman Y dediğimiz yani bir kenarı Y arkadaşlar on çıkar. on. Sonra hocam bakın burada e, dikten dik indirdiği için bakın x'in karesi iki çarpı sekiz diyebilirim. X kare iki çarpı sekiz. X'in buradan dört olduğunu bulurum. X eşittir dört ise o zaman on bölü dörtten cevabının beş bölü iki olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi şu üçgen eşkenar üçgen demiş arkadaşlar. on beş derece şurası da. Bu üçgen eşkenar üçgen. Şimdi eşkenarsa bu üçgen, şunu biliyorum ben hocam. Eşkenarda yükseklikler birbirine eşittir. Mesela sen buradan dik indirdin dört ise hocam şuradan da dik indirirsem bu dik zaten buraya gelir. Burada otuz otuz derece olur. Hatta şurası da dört olur. Şimdi o on beş, şurası altmış derece. O zaman şurası da kırk beş derece rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi x'i sormuş bana. Şöyle diyelim hocam, dik indireyim. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki olur. E zaten burası da iki olur hocam. Hani kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı. iki iki ise ikinin kök iki katı olur. Artık x bunu arkadaşlar sormuş bize. X eşittir iki kök iki.
Şimdi eşkenarda başka bir özellik. Eşkenarda hocam, eşkenarda mesela bir eşkenar üçgen verildi. İçinden bir nokta alındı ve kenarlara paraleller çizildi. Bakın. Hocam bunların toplamı bir kenar eşittir. X artı Y artı Z. Mesela D K, D L, D M demiş ya. D K, D L, D M. Hocam bunlar bir kenar eşittir. A B veya A C veya B C'ye eşittir diyebiliriz orada. onuncu soru mesela. onuncu soru. Bunlar paralel. İşte şu buna paralel, bu da buna paralel. iki, üç, beşin toplamı hocam bir kenara eşittir. on diyeceğiz. Çevresini sormuş, otuz diyeceğiz. Bu kadar. Zor bir soru değil. Şimdi çevre A B C yirmi dört, X nedir diye sorulmuş. Çevre A B C'nin yirmi dört olması demek mesela bir kenarın sekiz olmasını gerektirir. Bunu biliyoruz. Şimdi buradan arkadaşlar bakın bu noktadan şu kenara paralel çizilmiş, bu kenara paralel çizilmiş. O zaman ben de buraya paralel çiziyorum. O zaman şöyle diyeceğiz. altmış, burası da altmış derece. altmışın karşısı kök üç ise şurası bir, burada iki yapar o zaman. Şimdi ne diyeceğiz? iki ile ikinin toplamı dört. dört artı x bir kenar eşit. Yani x'in hocam buradan dört olacağını bulmuş oluruz. Hocam bunu da geçtik. Şimdi başka bir özelliğimiz eşkenarda hocam bakın içinde herhangi bir nokta aldım, bu sefer dik indiriyorsun. X, Y, Z diyelim. X artı Y artı Z arkadaşlar eşkenarın yüksekliğine eşittir. Eşkenarın yüksekliğine eşittir diyeceğiz. Şimdi on ikinci soru o zaman hani şeyden yaparsınız. Yükseklik zaten nedir hocam? üç kök üç, iki kök üç, kök üç. Hani içinde aldığımız nokta toplamı altı kök üç. O zaman şöyle diyelim. Mesela şu yükseklik altı kök üçmüş. on ikinci sorudan bahsediyorum. altmışın karşısı altı kök üç ise altı altı yani bir kenarı on ikidir. Arkadaşlar A C on ikidir şeklinde soruyu çözeriz. Mesela on üçe bakalım. on üç de güzel bir soru aslında.
Bir sürü eşitlik verilmiş. Bakın K D uzunluğu şurası beş. K D uzunluğu beş. bir, üç, dört, beş. bir, üç, dört, beş yazdık mı? Evet, tamam. X nedir diye soruluyor. L H uzunluğu. L H uzunluğu. Şurayı soruyor hocam. Şimdi bir, üç ve beşin toplamı arkadaşlar. bir, üç, beşin toplamı nedir? dokuz yapar. Yani bunun yüksekliği dokuzdur arkadaşlar. Şöyle diyelim. Şimdi bunun yüksekliği dokuz. E o zaman hani ikizkenar üçgen gibi de düşünseniz bunu. Hani tabandan bir nokta aldınız. İşte kenarlara dikmeler indirdiniz diyoruz ya. Mesela dört ile x'in toplamı. Hocam dört ile x'in toplamı da dokuzdur. Çünkü hani şu haliyle dört ile x'in toplamı aslında buradan indirdiğim yüksekliğe yani dokuza eşit değil miydi? Hani ikizkenar üçgende öyle demiştik ya. E zaten buradan indirdiğin yükseklik, buradan indirdiğin veya buradan indireceğin yükseklik hepsi birbirine eşit. Yani dokuz yapar. Son bir soru. on dördüncü soru. bir, dört, üç, on beş, x nedir diye soruluyor. Şu bir eşkenar üçgen. Şimdi bu eşkenarsa hocam üç, bir daha dört, dört daha sekiz. Yani mesela buradan dik indirirsem bu yüksekliğin sekiz olacağını söylemiş bana aslında. E o zaman dik indirdiğim zaman şu otuz derece, burada otuz derece oluyor. Bakın dikkat. Burası kırk beş. O zaman bu açıda kırk beş derece olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman şu üçgen ikizkenar dik üçgen olur. Yani hocam şurası da sekiz olur. sekiz, sekiz burası ne olur o zaman? sekiz kök iki olur diyeceğiz. X eşittir sekiz kök iki. Evet. Hocam bu kısmı da geçtik. Şimdi üçgende alanın bir testini beraber işleyelim. Üçgende alan. Şimdi arkadaşlar üçgenin alanı, bir üçgenin alanı, bir üçgenin alanı bir kenarı ile mesela A kenarı ile bu kenara ait yüksekliğin çarpımının yarısıdır. A çarpı H A bölü ikidir. Veya hocam bir kenarını B kabul edersem B çarpı H B bölü ikidir. Veya işte C çarpı H C bölü ikidir. Şimdi bu dikler hocam bir noktada kesişirler. Dikler, yükseklikler bir noktada kesişirler. Bu noktaya diklik merkezi denir. Diklik merkezi. Bu diklik merkezi dar açılı üçgende üçgenin içindedir. Dik açılı üçgende bir köşesindedir. Geniş açılı üçgende de üçgenin dışında bir yerde olabilir arkadaşlar. Şimdi bu diklik merkezi ile alakalı hani e, şimdi her bir üçgende göstermeyelim ama yeri geldiğince söyleyeceğim. İlk sorudan başlıyorum hocam. A B D'nin alanı nedir diye soruluyor. Şu üçgenin alanı nedir diye soruluyor. Hocam şöyle yaparız. E, doksan, şimdi burası on iki verilmiş. on iki on üç ne üçgenimiz var? beş. O zaman bu üçgenin alanı nedir? beş çarpı tabanı dokuz bölü ikidir. Yani kırk beş bölü ikidir diyeceğiz arkadaşlar bu soruda. Şimdi şuradan dik indiriyorum arkadaşlar. doksanın karşısı sekiz ise otuzun karşısı dört olur. O zaman taradığım üçgenin alanı dört çarpı altı bölü ikidir. dört çarpı altı bölü ikidir. Bu soru da bu şekilde. Şimdi uzunlukları verilmiş bakın arkadaşlar. Hani bu soruyu çözerken aklınız ikizkenar üçgene gitmesin. Hani dört ile üçün toplamı yükseklik yedidir vesaire demeyin. Çünkü ikizkenar değil bakın altı on. Şimdi şöyle birleştirirsem iki tane üçgeni ayırırım. Bu üçgenin alanı mesela dört çarpı on bölü ikidir. Artı şu üçgenin alanı arkadaşlar, şu üçgenin alanı üç çarpı altı bölü ikidir. Buradan yirmi artı dokuz cevabı yirmi dokuz olur. Dördüncü soru hocam.
Şuradaki taralı kısmın alanı nedir diye soruluyor. Şimdi mantığım şudur hocam benim. Tüm alanı bulurum. Mesela tüm alan nedir? on çarpı yedi bölü iki yani otuz beş. Bu bir. Şu alanı bulurum hocam. Bu alan nedir? üç çarpı on bölü iki yani on beş. O zaman otuz beş ile otuz beş ile on beşin farkını alırım. Cevabı yirmi çıkar. Taralı kısmın alanı arkadaşlar. Beşinci soruyu size bırakacağım. Ya da çözelim isterseniz. B C dokuz, A C on iki, B E altı. Şurayı soruyor. X nedir diye soruluyor. Şimdi burada ne yaparım hocam? Bir defa hani e, bu üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Yani x çarpı dokuz bölü iki yazabilirim ben bunu alanına. Veya tabanını on iki kabul edersem on iki çarpı on iki çarpı arkadaşlar altı bölü iki de yazabilirim. İkileri sadeleştirirseniz on iki çarpı altı yetmiş iki yaparsa dokuz kere sekiz de yetmiş iki olacağından dolayı cevabımız arkadaşlar sekiz olur diyeceğiz bu soruda. Bu soruyu da geçtim. Şimdi dik üçgenin alanı arkadaşlar dik kenarlarının çarpımının yarısıdır. Mesela şöyle düşünün. Şuraya B C diyelim. B çarpı C bölü ikidir. Aslında neden böyle hocam? Bu taban, bu tabana ait yükseklik B olmuş oluyor. B çarpı C bölü iki alan. Veya şuraya H diyelim. Şuraya da hocam A diyelim. A. H çarpı A bölü ikidir. Bakın ikiler giderse B çarpı C eşittir H çarpı A. Aslında biz bu bağıntıyı nereden biliyoruz? Öklit bağıntısında dördüncü bağıntı olarak vermiştik arkadaşlar. Dördüncü bağıntısı. Şimdi bunu da geçtim hocam. Gelelim altıncı soruya.
Şimdi üç dört ne üçgenimiz var? beş. beş on üç ne üçgenimiz var? on iki. Şimdi dik üçgenin alanı nedir? Dik kenarlarının çarpımının yarısı. üç kere dört on iki. Hocam burası altı. Tüm alan nedir? beş çarpı on iki bölü iki. Yani kaç olur hocam? otuz. Şimdi otuz tüm alan. otuz tüm alan. altıyı çıkartırsam o zaman taradığım kısım ne olur? yirmi dört olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Burada bize alan A B C D nedir diye soruluyor. Şuradan birleştirdim beş. beş, beş, altı var. Bakın arkadaşlar üç, dört, beşin alanı altı. Dik kenarların çarpımının yarısı. Şimdi ikizkenar üçgen görünce ne yapıyoruz? Dikme indiriyoruz. Dikme tabanı iki eşit parçaya bölüyor. Yani üç, üç. Şuraya da ne diyoruz hocam? dört. O zaman bu üçgenin alanı da, hatta buralarda altı altı olur gördüğünüz gibi. altı altı. altı kere üçten kaç olur hocam? on sekiz olur diyeceğiz. Yanlış yere girdik ha. Bunu da geçtik. Tamam. sekizinci soruya bakalım hocam. sekizinci soru. otuz derece verilmiş. A çarpı B on sekiz demiş. A çarpı B on sekiz. Şimdi burada ne yapacağım hocam? Bak dikkat. Şimdi otuzu gördüm. Karşısına dik indiriyorum. doksanın karşısı B ise otuzun karşısı B'nin yarısı olur. O zaman bu üçgenin alanı, bu üçgenin alanı tabanı A, tabanı A çarpı yükseklik B bölü iki veya X çarpı Y. Bunların eşit olduğunu söylemiştik bakın. Dik kenarların çarpımıyla tabanla yüksekliğin çarpımı birbirine eşit demiştik arkadaşlar. E zaten A çarpı B hocam buradan on sekiz yazarsam on sekizin yarısı X çarpı Y yani kaç olur? dokuz olur arkadaşlar. dokuzuncu soruya geçtim.
Alan A B C en büyük değeri nedir diye soruluyor. Hocam bu tip sorularda biz şekli en e, nedir? En özel şekil, daha doğrusu nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Matematikten açıklayayım isterseniz bir saniye. Şekil ne kadar düzgünse arkadaşlar alan o kadar artar. Şöyle düşünün. Mesela x, y diyelim arkadaşlar. X çarpı y. Hani x çarpı y arkadaşlar. X çarpı y maksimum olması demek, hani x artı y belli bir şey diyelim mesela. X artı y atıyorum on sekiz olsun. X artı y belli bir şey olsun. on sekiz gibi. O zaman x çarpı y maksimum nedir dediği zaman ne yapıyorduk? X ile y'yi birbirine eşit alıyorduk. Yani bu mantıkla. Şimdi bu ikizkenar olursa arkadaşlar o zaman ne yaparsın? Dik indirirsin. O zaman beş, beş, beş olur. Muhteşem üçlüden dolayı. beş çarpı on bölü ikiden cevabı yirmi beş olarak bulursun. yirmi beş olarak buluruz arkadaşlar. Alan A B C'nin en büyük değeri de yirmi beştir diyeceğiz. Yani şekil düzgün bir hale geliyor. Mesela bir kenarı vermiş olsaydı hocam, bir kenarı vermiş olsaydı, çevresi de belli, daha doğrusu çevresini vermiş olsaydı o zaman onu eşkenar gibi düşünebilirdim mesela. Atıyorum çevresi mesela on iki olan bir üçgenin alanının en büyük değeri nedir diye sorsa o zaman bir kenarı dört olarak alırım. O zaman onun alanını bulmaya çalışırım yani. Gelelim hocam onuncu soruya. Ha, onuncu soruya gelmeden önce şunu söyleyelim. Şimdi geniş açılı üçgenlerde, geniş açılı üçgenlerde mesela şu geniş açı hocam, şu taban, bu tabana ait yükseklik dışarıdan indirilir. H, A çarpı H bölü iki. Bu üçgenin alanı bu şekilde bulunur. A çarpı H bölü iki. Yani geniş açılı üçgenlerde aslında iki tane yükseklik hocam dışarıda aranır. Mesela buraya B derseniz B'ye ait yükseklik H B diyelim. B çarpı H B bölü ikidir arkadaşlar. Şimdi gelelim onuncu soruya. Şu açı doksan, burası on beş. on ikiye iki. Şu kısmı taramış. Evet. Buna göre taralı bölgenin alanı nedir diye soruluyor. Ne yapacağım hocam? on beş yetmiş beş doksan üçgeninde H'a dört H diyorduk ya. Şurası pardon üç olur.
üç olur. Dolayısıyla on ikiye mesela tabanı on iki ise yüksekliğin üç olduğunu bulurum. Bu birincisi. İkincisi de hocam geniş açılı olduğu için tabanı burasıysa bu tabana ait yükseklik üç olur yani aslında. üç çarpı iki bölü ikiden cevabının üç olacağını bulurum. Mesela bir alttaki soru hocam bu da aynı mantık. altı çarpı üç bölü iki. Bakın tabanı üç, üçe ait yükseklik A B demiş. altı arkadaşlar. Ee, altı çarpı üç bölü iki diyeceğiz. on ikinci soruya bakarsak arkadaşlar bu da güzel bir soru. üç, beş demiş. altı demiş. X nedir diye sorulmuş. Şuranın da dört olduğunu görüyorsunuz zaten. üç, dört, beşten. Şimdi şu üçgenin alanı nedir desem şöyle yaparsınız. Bakın alan nedir hocam? Yükseklik üç, taban on. on çarpı üç bölü iki dersiniz normalde. Başka nereden bulursunuz? Tabanını beş kabul edersiniz. beşe ait yükseklik x dersiniz. beş çarpı x bölü iki dersiniz arkadaşlar. ikiler gider. Buradan x'i altı bulmuş oluruz arkadaşlar. Şimdi şeye bakalım son not olarak hani e, burada iç bükey bir dörtgen verilmiş. A B C D E taralı kısım. O zaman o bölgenin alanı x çarpı y'dir arkadaşlar. X çarpı y'dir. Pardon, x çarpı y'nin yarısıdır. Özür. Şimdi mesela bir alttaki soruya bakalım. Şurayı iki vermiş. dörde altı vermiş. Yani bunu tek tek bulsak da olur. Bakın arkadaşlar. Şöyle düşünün. dört çarpı iki bölü iki bu alanı verir. dört çarpı iki bölü iki. E bu alan nedir hocam? altı çarpı iki bölü iki. E bu alan ne oldu hocam? dört. Bu alan ne oldu? altı. Topladım. on oldu yani. Şimdi şöyle de desek olur. iki çarpı, bakın iki çarpı on bölü iki desek de aslında biz aynı soruyu, aynı sonucu bulmuş olacaktık arkadaşlar. Üçgende alan ikinci kısımda kalmış olalım arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.